Merhaba gençler.
Ya senin o ananı sikeyim. Amına koydumun çocuğu. Senin o ananın amcına gireyim ya. Ananın amına koysam orospunun sıçtı. Ananın amına gireyim ya.
El
Anasının amıymış bu oğlum.
Niye güldün?
O ne anasını siktiğimin oğlu. Benim ki amına koyduğumun çocuğun o- T P attığı yere bir bakar mısın? Ananın amına gireyim ya. Orospu çocuğu. Geliyor götümde Q atıyor amına koyayım ya. Git bir
Keriman Salah nerede?
sikişiyordur yani nerede olur?
Tövbe tövbe.
Niye güldün?
Ya böylelerin anasını sikeceksin. Harbi diyorum, anasını götünden sikeceksin böyle. Amına koyduğumun çocuğu. Ananı götünden sikeyim o ne oğlum? Şu orospu çocuğuna niye bir daha ölüyorum oğlum? Bu orospu çocuğuna... Orospunun oğluna niye bir daha ölüyorum? Anasını siktiğimin çocuğu ya.